En iyi Papara alternatifi Papel. Neden böyle söylüyorum? Hemen geçelim. Öncelikle biz buradaki cashbacklerimize bakalım. Mesela App Store'da yüzde beş, Pull and Bear yüzde yirmi, L C Waikiki yüzde on beş, Gratis yüzde on beş, MediaMarkt yüzde yirmi beş indirim ve iki yüz elli liraya kadar güzel tutarlarda veriyor aslında. Migros yüzde beş, Pegasus yüzde on, Obilet yüzde on, Getir yüzde on, Trendyol yüzde on, Netflix altmış T L, Bershka yüzde yirmi, Mango yüzde yirmi, Zara yüzde yirmi, Türk Hava Yolları yüzde on, YouTube yüzde elli, En Uygun yüzde on, Starbucks yirmi T L, Xbox Store yüzde on, Spotify yüzde elli, PlayStation yüzde on, hepsi burada yüzde on, Steam yüzde on, Amazon ise yüzde beş bir cashback oranı sunuyor. Bu cashback oranlarını arttırmanın bir yolu var. Hesap seviyeleri. Hesap seviyelerinde burada davet et kazan kodu var. Şimdi ben zaten maksimum kazanabileceğim parayı kazandım buradan. Teşekkür ederim. Hepiniz kodlara girdiniz ve bana destek oldunuz. Siz de bundan sonra elli lira kazanmak istiyorsanız davet kodumu kullanabilirsiniz. Ben burada bir kazancım olmayacak artık. Hem de size eğer, e, yirmi kişi elli kişi sınırını geçebilirsek Silver ve Gold üyelikler var. Bunlar için de ayrı özel kartları var. Bunlardan talep etmeye çalışacağım. Videonun gecikmesinin sebebi tamamen aslında buydu. Ben Papel'e özellikle iki üç kere mail attım. Bu silver kartları, gold kartları istedim kendilerinden. Hatta sticker kartları da istedim. Çünkü reklamları Instagram'da dönüyordu bildiğiniz gibi. Ama bana bir dönüş sağlamadılar. O yüzden bunu doğal yollarla elde, elde etmek istiyorum. Eğer davet kodumu girerseniz elli lira kazanırsınız. Benim de bu hedefimi gerçekleştirmede yardımcı olursunuz. Hem de size de bunu anlatmış olurum nasıl olduğunu. Papel'de üç tane kart oluşturabiliyorsunuz. Bu kartlar sanal, iki tane, bir tane de klasik kart. Sonra Papel'de Papel topluluğuna katılı var. Burada yeni özellikle erken erişim falan var. Ben bunun mailini attım ancak bana bir dönüş sağlanmadı. bir iki ay oldu. Yine de bir şansınızı deneyin derim. Para göndermek tamamen kişilerinize, Papel numarasına, telefon numarasına ve I B A N'a geçerli. Uluslararası transferde yeni geldi. Para istemek ise dediğimiz gibi Papel müşteriler arasında bir şey. Para yatırmak banka hesabından ve banka kredi kartına yakın bir zamanda gelecek. Eğer güzel bir şey olursa merak etmeyin, bunun da videosunu çekeriz. Para çekme kısmı var. Bunu da I B A N ile çekiyoruz. Yani şu an bildiğiniz gibi bir kendisine ait I B A N'ı yok. Hani Papel'de kendinize ait I B A N arıyorsanız bunu bulamayacaksınız. Papel'deki gibi bir sistem yok maalesef.
Para yatırma kısmında iyi bir yöntem var. Burada eğer buradaki bir bankanız varsa havale yöntemiyle para atacağınız için oradan para kesintisi yok, çok yapılmaz. Mesela Ziraat zaten Türkiye'nin neredeyse çoğu Ziraat kullanıyor. Ziraat Bankası üzerinden havaleyle yatırdığınız için para ödemiyorsunuz. Süper şube müşterisiyseniz eğer. Ha, bu da işimize geliyor. Para çekmek de ücretsiz. Yani ücretler neredeyse yok kadar az.